Mersin'de 2014-2015 eğitim öğretim yılı Fatih İlkokulu'nda düzenlenen törenle başladı. Yeni eğitim öğretim yılının başlaması dolayısıyla Merkez Akdeniz ilçesi Barış Mahallesi'nde Fatih İlkokulu'nda tören düzenlendi. Törene Mersin Vali Vekili Ayhan Bayhan, AK Parti Mersin Milletvekili Nebi Bozkurt, Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Kerim Tufan, İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Gül, protokol üyeleri, öğrenciler ve veliler katıldı. Öğrencilerin şiir okumasıyla başlayan törende kısa bir konuşma yapan Vali Vekili Bayhan, Türkiye'nin dünyayla yarışabilmesi ve kalkınabilmesi ancak nitelikli insan gücüyle mümkün olur dedi. Nitelikli insan gücü de ancak eğitim sayesinde mümkündür. İlimizdeki amacımız eğitimde kaliteyi ve başarıyı arttırmaktır. Başarılı olmak için öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve velilerimize çok büyük görevler düşüyor dedi.
Öğrencilerimizin zeki öğrenci olması yetmez, aynı zamanda çalışkan öğrenci olmaları lazım.
AK Parti Mersin Milletvekili Nebi Bozkurt da 21. yüzyılın bilgi çağı olduğunu ifade ederek bu bilgi çağında Atatürk'ün hedef gösterdiği en donanımlı muasır medeniyetler seviyesinden daha yukarıya bir yere çıkabilmemiz için de yapmamız gereken en önemli şey iyi bir şekilde kendimizi yetiştirmek ve okumaktır dedi.
Kil üzerine yazılmış olan tabletlerden anlıyoruz. Hatta bu tabletlerin bulunduğu yerlere Sümerler Edubba diyorlardı. Edubba, muhtemeldir ki bizdeki edep kelimesi de oradan geliyor. Bütün eğitimin temelinde yatan şey de aslında insandaki davranış estetiği dediğimiz. Davranış estetiği dediğimiz şey işte o edeptir.
Mersin İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Gül ise Mersin'de 2014-2015 eğitim öğretim yılının 372.913 öğrenci ve 21.305 öğretmenle başladığını bildirdi. Öğretmen ve öğrencilere yeni eğitim öğretim döneminde başarılar dileyen Gül, istiyoruz ki hayallerimiz umutlarımıza yoldaş olsun. Hedeflerimiz milli kültürümüze, manevi ve evrensel değerlere hizmet etsin. Köklerimizden gelen hoşgörü, kardeşlik ve barış eğitim ortamına değer katsın ifadelerini kullandı.
Ve sözlerimi bitirirken 2014-2015 eğitim öğretim yılımızın hayırlara vesile olmasını, ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyor. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Fatih İlkokulu'nun 4. sınıf öğrencisi Dilara Taylan ve Fatih İlkokulu Müdürü Adnan Kızıltoprak'ın da birer konuşma yaptığı tören, Halil Akgün Ortaokulu öğrencilerinin halk oyunları gösterisiyle devam etti.
Mersin'in Merkez Akdeniz ilçesinde ülkelerindeki iç savaştan kaçan Suriyeli çocuklar okul haline getirilen mermer deposunda yeni eğitim öğretim yılına başladı. Çilek Mahallesi'nde kullanılmayan bir mermer deposu tadilattan geçirilerek 11 derslikli okula dönüştürüldü. Suriye Mektebi adı verilen okulda Suriyeli çocuklar için de yeni eğitim öğretim zili çaldı. 350 Suriyeli çocuğun eğitim gördüğü okulda 23 öğretmen de gönüllü olarak ders veriyor. Arapça, İngilizce, Türkçe, matematik, fizik, beden eğitimi, kimya, din kültürü eğitimi verilen okulun yöneticisi beden eğitimi öğretmeni Hacı Ahmet, fakir öğrencilerin burada eğitim aldığını belirterek burası depoydu. Okula dönüştürmek için usta tuttuk, biz de yardım ettik. Tadilat yaptık, boyadık ve okul haline getirdik. Malzemeleri aldık, temizliğini yaptık. 350 öğrencimiz var burada. Farklı yaş gruplarındaki çocuklara eğitimler veriyoruz. Sabah ilköğretim öğrencileri geliyor. Öğleden sonra da orta öğretim ve lise seviyesinde öğrenciler eğitim alıyor dedi. Ülkelerinden uzakta eğitim hayatlarına devam eden çocuklarsa teneffüslerini deponun küçük bir alanında geçiriyor. Evlerinden getirdikleri ekmeklerle karınlarını doyuran çocuklar günün büyük bir bölümünü eğitim alarak geçiriyor. Savaşın etkilerini üzerlerinden atarak normal yaşama dönen çocukların tek isteği ise eğitim hayatlarına kendi topraklarında devam etmek. Mersin'de bir süre önce Almanya'dan dönüş yapan Ergün Yılmaz isimli şahsın cesedi otomobilinin önünde bulundu. Olay yerinin hemen yanındaki inşaatın bekçisinin gece yarısı otomobilinden inen ve yerde kıvranmaya başlayan Yılmaz'ı gördüğü halde sarhoş sanıp başının belaya girmesinden korktuğu için dokunmadığı ortaya çıktı. Gece yarısı Almanya plakalı otomobiliyle Yenişehir ilçesi Güvenevler Mahallesi 1927 sokak üzerine gelen Ergün Yılmaz otomobilinden indi. Uzun süre yerde kıvranan Yılmaz daha sonra hayatını kaybetti. Otomobilin ön sol lastiğinin patlak ve tamponun kaza sonrası kırıldığı görüldü. Söz konusu adresteki bir inşaatta bekçilik yapan MK'nın ise olayı bizzat gördüğü ortaya çıktı.
Saat 5'i çeyrek geçiyordu. Çeyrek geçene kadar şeydi yani. Ağır ses yapıyordu. Ben de alkolik diye aldırış etmedim yani. O taraflı olmadım. Sarhoşla uğraşıyorum, çok uğraştım burada. Başın ağrıyor. Aldırış etmeyince ondan sonra bir baktım. Sabah 8'de baktım ağzı üstü hala yatıyor. Ama arabası açık diye sabaha kadar döndüm yani bir şeyini almasınlar diye. Ondan sonra bir baktım sabahleyin polisi aradım geldi. Dedi rahmetli olmuş. Ben yanına bile yaklaşmadım. Şey diye. Korkumdan sarhoşlar oluyor abi, uğraşıyorum, başım belaya giriyor babacığım.
İnşaat bekçisinin haber vermesiyle daha sonra olay yerine gelen polisler inceleme başlattı. Otomobilin ön sol lastiğinin patlamış olduğu ve ön tamponunun ise kaza sonrası kırıldığı görüldü. İncelemeler sırasında polislerden biri şahsın telefonunu arayan eşine öldüğünü söyleyemedi.
Ablacığım herhangi bir şey yok. Şimdi bir trafik kazası geçirmiş arkadaşımız. Devlet hastanesine geçin olmasa arkadaşlar oraya şey yapacaklar, götürecekler. Abi. Orada bilgi alın siz ya da şeye gelin ablacığım, Cumhuriyet Karakolu'na gelin. Aha. Biliyor musunuz Cumhuriyet Karakolu'nun yerini?
Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından ceset otopsi yapılmak üzere Mersin Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Şahsın kesin ölüm nedeninin yapılan otopsi sonrası belirleneceği öğrenildi. Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'nde güneş enerji sistemleri üretimi yapılan bir fabrikada çıkan yangın korkuttu. Yangın fabrikanın duvarları iş makineleriyle yıkılarak kontrol altına alınabildi. Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'nde güneş enerji sistemleri üretimi yapan 2500 metrekare alana kurulu bulunan bir fabrikada henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler plastik ve yanıcı maddelerin çok olması nedeniyle fabrikayı sardı. Yangına Organize Sanayi Bölgesi'nin kendi itfaiyesiyle Tarsus ve Mersin'den gelen itfaiye ekipleri güçlükle müdahale etti. Fabrikanın içinin yanıcı malzemelerle dolu olması nedeniyle içeri girilemeyince iş makineleri tarafından duvarlar yıkıldı. İtfaiye ekipleri yıkılan duvarlardan içeri su sıkarak alevlere müdahale etmeye çalıştı. Uzun uğraşlar sonucu su ve köpük sıkılan yangın kontrol altına alındı. Yangının çıkış nedeniyle ilgili soruşturma başlatıldı. Mersin Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi kararına göre Mersin'de bazı istikametlere giden toplu taşıma ücretlerine zam yapıldı. Mersin Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde alınan kararla toplu taşıma ücretlerinde bazı güzergahların fiyatları değişti. Alınan karara göre Fındıkpınarı öğrenci 2,5, sivil 4 lira. Tepeköy öğrenci 2,5, sivil 5 lira oldu. Öğrenci fiyatlarının 1,5 lira olarak belirlendiği, köylerde ise siviller için belirlenen ücretler Değirmendere 3, Alanyalı 4, Ayvagediği 2,5, Gözne 2,5, Soğucak 3, Kepirli, Parmakkurdu, Kızılbağ, Tömük ve Arpaç Bahşiş 2,5 olarak belirlendi.
Yavca ve Arslanköy için öğrenci 2 lira, siviller için ulaşım 5 lira olarak belirlendi. Çeşmeli'ye öğrenci 1.250, sivil 2 lira. Apsun Erçel Köyü'ne öğrenci 2 lira olurken sivil 3 liraya çıktı. Öğrenciler için ulaşım ücretinin 2 lira olduğu Tırtar'a sivil ulaşım 4 lira olarak belirlendi. Sadiye Atlılara öğrenci 2, sivil 5 lira olurken Demir Işık'a öğrenci 2, sivil 4 lira oldu. TC Çocuk Hastanesi, Çocuk Hastanesi Huzurkent, Mersin Iğdır arasında öğrenci 1, sivil 1,5 olan tarife değişmedi.
IŞİD'in saldırılarından kaçarak Türkiye'ye sığınan Yezidi çocuklar için Mersin'de yardım kampanyası düzenlendi. Akdeniz Belediyesi tarafından düzenlenen organizasyonda 200 öğrenci ev ev dolaşarak Yezidi çocuklar için kıyafet, ayakkabı ve oyuncak topladı. Topladıkları yardım malzemelerini Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü yetkililerine teslim eden öğrenciler yardım malzemelerinin bir an önce ulaştırılmasını istedi. Akdeniz Belediye Başkanı Fazıl Türk yapmış olduğu açıklamada kampanyayı yürüten ve örnek davranış sergileyen öğrencilere teşekkür etti. Öğrencilerin bu davranışının büyüklere örnek olması gerektiğini belirten Türk, Orta Doğu'da yaşanan zulme karşı toplumun tüm kesimlerinin daha duyarlı olması gerekiyor. Bu açıdan öğrencilerin bu eylemlerinin farkındalık yarattığını biliyoruz ve bunlara destek vermeliyiz dedi.
Mersin Devlet Opera ve Balesi Müdürlüğü 2014-2015 sezonu açılışını muhteşem bir konserle gerçekleştirdi. Mersin Devlet Opera ve Balesi sezon açılış konseri Mersin Marina Amfitiyatrosu'nda düzenlendi. Yaklaşık 1000 kişi katıldı. Şef İbrahim Yazıcı yönetimindeki konserde sevilen opera eserlerine ait aryalardan oluşan repertuar seslendirildi. Yaklaşık 2 saat süren konser sonrasında solist sanatçılar hep birlikte sanatseverleri selamlarken uzun süre alkış aldı. Bu arada Mersin Devlet Opera ve Balesi Şef Bujor Honik yönetiminde 20 Eylül'de Cumartesi günü Marina Amfitiyatro'da ikinci bir konser verecek. Honik'in kendi eserinin yanı sıra türkülerden oluşan Anadolu Rapsodisi konserinde Mehmet Yılmaz, Nihan Evren ve Bengi İspir Özdülger'le Onur Polat solist olarak sahne alacak.
Mersin İdman Yurdu ligin ikinci haftasında Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda Kasımpaşa'ya konuk oldu. İlk yarıda etkili bir oyun ortaya koyan Kırmızı Lacivertli ekip 34. dakikada Titan'ın beceri dolu golüyle 1-0 öne geçti. Golden sonra ataklarını sürdüren Mersin İdman Yurdu geliştirdiği kontratakla ikinci gole ulaştı. Sol çaprazdan topun gelişine vuran Tita takımını 2-0 öne geçiren isim oldu. Maçın ikinci yarısına etkili başlayan ev sahibi ekip Kasımpaşa oldu. Babel'in oyuna girmesiyle hareketlenen ev sahibi ekip 62. dakikada Sanharip Büyüksal'la farkı 1'e indirdi. Bu golden 5 dakika sonra Kasımpaşa kazandığı penaltı vuruşunu Babel'le gole çeviremedi. Ev sahibi ekip aradığı beraberlik golünü 81. dakikada Adem Büyük'le buldu. Maçta başka gol olmayınca Kırmızı Lacivertliler iki farklı üstünlüğe eriştiği kritik karşılaşmadan bir puanla Mersin'e döndü. Spor Toto Süper Lig Süleyman Seba sezonu ikinci haftasında Mersin İdman Yurdu deplasmanda Kasımpaşa ile 2-2 berabere kaldı. Karşılaşmanın ardından Mersin İdman Yurdu Teknik Direktörü Rıza Çalımbay açıklamalarda bulundu.
Biz ilk yarıda 2-0 galip bitirdiğimizde çok zor bir oyundan galip bitirmiştik. Çok güzel dengeli bir oyun oynanırken galip bitirmiştik. İkinci yarıda belki de daha rahat kazanabileceğimiz bir maç, belki de daha farklı kazanabileceğimiz bir maç aslında vardı. Ama biz maalesef kazandığımız topları iyi kullanamadık ve ileride biraz daha çoğalabilseydik ilk yarıdan daha kolay, daha farklı bir maç kazanmış olacaktık. Ama maalesef bunları yapamayınca tabii ki karşımızdaki takım bireysel olarak da çok yetenekli takım ve hem uzun topları olsun hem ara topları iyi kullandılar. Özellikle de ikinci yarı gelen arkadaşlar da etkili oldu. Maalesef bizim aldığımız arkadaşlardan daha çok şeyler beklerken istediğimiz olmadı ikinci yarı. Yani bence ikinci yarıdaki avantajımızı değerlendirmemiz gerekirken maalesef değerlendiremedik. Öyle bir netice çıktı. Tabii ki bunda zaman zaman tabii ki hakemlerin de hatası oluyor ama özellikle bizim ikinci yarıda fauller çok önem kazandı. Yanlış verilen birkaç tane faulden bir tanesi de bize gol oldu. Ama böyle maçlarda böyle hatalar oluyor ama gelen taraftar olsun, seyredenler olsun güzel, zevkli bir maç oldu. Biz yeni bir takımız. Yeni yeni lige alışan arkadaşlarımız var. İnşallah ilerideki maçlarımızda daha iyi olacağız. Böyle avantajlar yakaladığımız zaman da daha iyi şekilde değerlendireceğiz.
Kasımpaşa Teknik Direktörü Şota Arveladze, Spor Toto Süper Lig'de Mersin İdman Yurdu'yla 2-2 berabere kaldıkları karşılaşmanın ikinci yarısında iyi mücadele ettiklerini ancak kazanmayı başaramadıklarını söyledi. Maçtan sonra düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulunan Gürcü teknik adam, ligdeki her maçın zor geçtiğini dile getirdi.
Lig öyledir. Zor bir lig. Çok böyle
Hafif. Neyse ben yine alırım bu topu tekrar bu mücadele etmeden, çok istemeden hiçbir şey olmayacak. Öyle bir birinci devre geçtik zaten. Yani bir değişik bir şey yoktu. Senaryo aynı. Beklediğimiz, çalıştığımız. Yani ya bugün iki tane oyuncu muhakkak gelecek sizin karşınızda. Bir sorun yani. Neyin çalıştık? Neyi sorduk? Ne istedik takımda? Ama yavaş yaparsın. Ama isteksiz, isteksiz derken yani biraz daha içine bunu kalbini sokmadan olmuyor bu iş. Yani ondan sonra tabii hata oluyor veya gol yiyorsun. Gol her zaman yiyebilirsin. Öyle bir gol yedik ki yani organizasyon, herkes geride. Bir alıyor birisi 5 kişiyi çalım atıyor. Yani. Bir çalımda karşı karşıya kaldı yani. Bunun çalışılmaz yani. Birisi alar diye orada inisiyatif alır da 5 kişi, yani bunu nasıl çalışacaksın? Sonuçta sahada biraz daha canlı olması gerekiyor. Yani ikinci devre gibi. Onun için tabii gol yedik. Bir 17 dakika kendine gelmek lazım. Neyse aman tamam haydi işte bu işte şu. Ve ikinci golü girmeden, soyunma odasına girmeden. Ama yani bir riske girdik tabii ikinci devre. Futbolcular da bunu bazen bu var yani sanki artık kaybeden bir şey yok gibi. Yani elinde varken niye olmaz? Çok iyi bir sorun ama tabii seyircisiz, taraftarsız bir yerlerde de o da oluyor yani böyle bir hava gerekiyor her maçında. Kesinlikle var. İkinci devre böyle 3-5-2 dönerken biraz daha fazla etkili olduk ve maç alabilirdik bile. Yani tabii karşımızda 2-3 tane kontratak yedik ama onu da riske girerken doğal bir şey. Bilmiyorum yani penaltı kaçırdık, 2-3 tane net bir pozisyonu var. Az önce Lig TV'ye söyledim. Kimi tebrik edeyim bilmiyorum yani. Onun için o öyle kalsın yani. Kimseyi tebrik etmiyorum. Puan kurtarmış olduk.
Erkekler Handbol Türkiye Kupası 1. Tur B grubunda müsabakalar tamamlandı. Sakarya'daki Camili Yenikent Spor Salonu'nda oynanan müsabakaların ardından Kayseri Rainbow Spor Kulübü'nün bir üst tura yükselmeyi garantilediği grupta Kayseri Rainbow, Mersin Handbol Spor Kulübü'nü 29-22, Amasya Taşova Yibo Spor Kulübü de Sakarya Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nü 46-33 yendi.
Müsabakalar sonunda Kayseri Rainbow ve Amasya Taşova Yibo Spor Kulüpleri bir üst tura çıktı. Mersin Handbol ve Sakarya Büyükşehir Belediye Spor Kulüpleri ise kupaya veda etti.